Arkadaşlar günaydınlar, herkese merhabalar. Bugün gelen bilançolar var, onlardan birazcık bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir de bakın bu QUAGranit'te bildiğiniz üzere aslında ucuz kaldığını söylediğim hisselerden birisi. Alım içinde, maliyet düşürme içinde şu bölgeyi söylemiştik zaten arkadaşlar. 6.80 seviyeleri güzeldi. Gerçi ben bunu 7.70'ten başlayıp 8.20'ye kadar aldım, yani aldığım bir hisse. Onun için bu seviyeler güzel arkadaşlar. Buralarda maliyet düşürme yapılabilir. Neden? Bakın VT Cross al pozisyonuna geçmek üzere. RSI 39'larda gerçekten bu rakamlar hissenin ucuz kaldığını zaten söyleyebilir. Sadece tek beklediğimiz güzel bir bilanço hissede güzel bir bilanço gelirse 10-11 bandına, 10-10.5 bandına gelmesi inanın bana çok kolay olacağını düşünüyorum. Şu direncin kırılması, yani 9.30'daki direncin kırılması da aynı zamanda bizim için önemli. Şu üst kanal birazcık çok sıkı çalışmış arkadaşlar. Alt kanal da aynı şekilde. Bu kanalların kırılımını takip edeceğiz. Bu kanal içinde hareketine devam ediyor. Buradan tepki alırsa, yani ki aldı zaten. Bu tepki hareketi güzel devam etmesini diliyorum. Bu mum dönüş mumu olarak nitelendirebileceğimiz mumlardan biri arkadaşlar. Dönüş mumunun geldiğinde hemen hemen söyleyebiliriz. Yani aslında QUAGR'ın artık dip seviyesi bunlar. Yani Pamel'de nasıl söylediysek burada da aynı şekilde. Onun dışında arkadaşlar bugün gelen bir bilançomuz var. Şok Market. Yani Şok Market'i arkadaşlar bakın 53 lira. Biz 12 liralardan beri söylüyoruz bu hisseyi. Tabi alabilen aldı, alamayan almadı. Şimdi BİM pahalı dedik. BİM'in yerine Şok alırız dedik. Çok güzel paralar kazandırdık. Yani Şok'ta 12 liralarda ben kendi arkadaşlarıma da söyledim. Bu hisse bir daha buralara düşmez diye de söylemiştim yani. Aldın aldın bu fiyattan bulamazsın diye. Bakın 4 katı yaptı yani. Hisse işte borsada yükselen kanalı takip edeceksiniz. Şirketlerin karlılığını takip edeceksiniz. Bu şekilde olacak. Şimdi Şok'taki durum ne? Bakın RSI bize sat pozisyonuna geçirmiş. VT Cross'ta yüksek pozisyonlarda arkadaşlar. Şimdi burada durum ne? Bakın bu kanalın altına yükselen bir kanal var ya, bu kanalın altına inerse sıkıntı büyük arkadaşlar. Eğer ki yani şu an zaten sat pozisyonunda, RSI da bize sat veriyor. Ancak bakın bunun bir tık artık rahatlaması için birazcık yataya sarması gerekiyor diye beklenti içerisindeyim. Yataya sararsa, biraz daha aşağılara gelirse ki özellikle nasıl söyleyeyim size 47 seviyelerine falan düşerse var ya mükemmel şeyler olur. Bakın düşebileceği noktalardan da bir bahsedelim. Fibo olarak da göstereyim size. 48-78 altına atarsa arkadaşlar çok çok güzel şeyler olur. Yani bu seviyeler gerçekten güzel, alım için uygun olarak gözüken yerler. Şok Market'in peki bilanço olarak bakacak olursak bakın arkadaşlar geçen sene oranla %100'e yakın satışlarında bir artış var. Bu çok güzel. Esas faaliyet karında da aynı şekilde %66'lık bir Kar artışı var arkadaşlar. Net dönem karı da %111. Peki biz başka neye bakıyoruz? Dönem varlıklarda yani net para pozisyonunda artış var. Duran varlıklarına da aynı şekilde bir artış var arkadaşlar, %12'lik. Öz kaynaklarda da zaten kardan öz kaynakların artışı da gelmiş. Bu da bizim için çok avantaj. Peki ikinci büyük avantaj nedir arkadaşlar? Bakın bir ara 32 milyondan eksi 33 milyona döviz pozisyonu eksiye geçmiş. Net yabancı para pozisyonu ilk dönem 192 milyon. Şu anda ise 396 milyon. Yani döviz pozisyonu olarak kendini ikiye katlayan bir şirket. Şimdi biz döviz pozisyonları bizim için önemliydi ya. Şok markette de aynı durum var. Bakın RSI'nin bir tık olsun kendini toparlaması, birazcık yukarı aşağı salınım yapılması, hani buralarda oyalanması 48-78'lere gelirse inanın bana çok ucuz kaldığı yerler olarak nitelendireceğimiz bir hisse. Çünkü neden? Dediğim gibi arkadaşlar sadece RSI'nin toparlanmasını bekliyoruz. Başka bir problem yok. RSI toparlandıktan sonra zaten net yabancı para pozisyonu olsun. Şunu da göstereyim arkadaşlar size. Net yabancı para pozisyonu olsun, satış artışı, net dönem karı artışı artı dönen duran varlıklardaki pozitiflik. Bakın finansal borçlar kısmındaki negatiflik duran varlıklardaki pozitifliğe denk geliyor zaten. Hatta fazlası var duran varlıklarda. Dönen varlıklar zaten ekstra pozitif. Yani finansal borçlar kısmını da tolere edebiliyor çok rahat. Bunlardaki hareketler çok çok güzel bizim için arkadaşlar, çok çok güzel şey ifade ediyor. Şirketin güzel gittiğini ifade ediyor. Döviz pozisyonunda keza öyle. Bir de bakın ödenmiş sermayenin yaklaşık 2,5 katı net kar açıkladı. Bunu şey yaparsak hisse başı 5 liraya yakın karlara ulaşacağız. Bu da zaten hissenin, bakın şu an hisse 12,5 FK'dan işlem görüyor. Yıllık bazda baktığımız zaman zaten yıllık bazda bu kar oranlarıyla devam ederse aynı FK'dan çarparsak kaç 60 liraları göreceğiz. Perakende sektöründeki FK ile çarparsak zaten bakın 16.49 ortalama şirketlerin FK'sı zaten 80-90 liralara gitmesinde bir problem yok. Yani 8-9 kat yapacak. 12 liralarda söylediğimiz hisse 8-9 kat yapmış olacak. Ondan sonra da artık satın satmayın size kalmış. Şimdi gelelim bir diğer hissemiz olan Tukaş'a. Tukaş gıda sektöründe arkadaşlar. Brüt takas, kredili alım ve açığa satış yasak arkadaşlar hissede katılım endeksinde. Şimdi satışlarda %54'lük bir artış var. Ancak esas faaliyet karında bir düşüş var arkadaşlar. Yani <coughs> bu karlılığını düşürdüğü yönünde bize ne veriyor? Bir sinyal veriyor. Bu bizim için kötü arkadaşlar. Bu birazcık sıkıntı. Tamam.
Net dönem karında da geçen seneye göre azalma var. Sevdiğimiz bir durum değil. Dönem varlıklarda arkadaşlar yine azalma var. Duran varlıklarda da 200 milyonluk bir artış var arkadaşlar. Bu bizim için pozitif. Finansal borçlar kısmı arkadaşlar yine pozitif yönlü artış var. Bu da güzel. Burada da bir problem yok arkadaşlar. İlk çeyrek bilançoya göre. Ayrıyetten şunu da söyleyeyim. Öz kaynaklarında arkadaşlar 500 bin liralık bir öz kaynak artışı var. %20, ancak bu rakamlar için %20 de çok güzel bir rakam değil. Peki çok şeyin bakalım arkadaşlar. Tukaş'ın durumu nasıl? Buradan bakacak olursak. Bu ne biçim bir şey oldu ya? Bakın Tukaş'taki durum nasıl arkadaşlar? Dediğim gibi ödenmiş sermayesi 490 milyon lira. İşte bunun birazcık çok olması problem. Öz kaynakları tabii ki böyle 2 milyar 600 milyon lira. Yani fena değil ama ödenmiş sermayesi de yüksek, yani çok da ucuz değil arkadaşlar. Şimdi bir döviz pozisyonuna da bir bakalım. Bakın bu da aynı şekilde zaten bizim hani Tukaş'taki olmuş olması sebebimiz de arkadaşlar net yabancı para pozisyonu, daha öncesinde de söylemiştik. Şirketin yurt dışı satışları arkadaşlar, yurt dışı satışlarında bir artış var. Tabii çok yüksek değil ancak birazcık şey, yurt içi satışlarda da var. Birazcık sürümden kazanayıma gitmiş arkadaşlar muhtemelen şirketimiz. Ancak net yabancı para pozisyonu gerçekten çok çok güzel yerlerde arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, net yabancı para pozisyonu var. Yükümlülük pozisyonunda da bir artış var. O da iyi değil, o iyi değil. Ama net yabancı para pozisyonunda 200 milyon liralık bir yaklaşık, yani 170 milyon liralık bir artış var arkadaşlar. Bu bizim için avantajlı. Ancak şirkette o kadar güzel değil yani şu anki para pozisyonuna göre, açıkladığı kâra göre bunu birazcık daha toparlaması gerekiyor. Şimdi Tukaş'ta zaten ben söylemiştim. Daha önce de bakmıştık bu hisseye nereye düşer diye. Sat pozisyonu geldi arkadaşlar. RSI 54 seviyelerinde bakın. 54 seviyeleri de fena değil. Bir tık daha düşebilir mi? Buradan bir tepki gelmeye yakın. Çünkü artık bir fitillenmeler gelmiş. Ya aşağı ya yukarı yönlü bir hareket gelecektir. 8.52 seviyeleri uygun. Zaten 8.52'ye dün de bir fitil atmış. Dün değil, evvelsi gün. Yani bu seviyeler Tukaş için alım için uygundur. 8.52 ve 6, 8.26, 8.52 arası bizim için uygundur. Ha, düşerse 7.51 seviyelerine kadar çok rahat bu kanaldan, şu mavi kanaldan her zaman söylediğim gibi bu kanaldan her zaman alım yapabiliriz arkadaşlar. Bakın çok güzel çalışmış iki noktada.
Buranın 8.52'nin kırılımında 8.26 ve 7.51'i bekleyeceğiz. Öyle söyleyeyim size. Bu seviyeler gelecektir. Hatta 7.51'den önce 7.88 de var. Bu seviyeler gelecektir arkadaşlar. Buralarda çok rahat alımlarımızı yapabiliriz. Şirketin nasıl diyeyim size, uzun orta vadede güzel yerlere geleceğini bekleyebiliriz. Bu yönden de TUKAŞ'ı teknik olarak inceleyecek olursak zaten orta bandın, yani yükselen kanalın orta bandının üstünde şu anda. Şu an birazcık muallaktayız. Ancak Fibo seviyeleri bize ne diyor? Orta uzun vadede 15-16 bandı gelecektir diyor arkadaşlar. Daha doğrusu ilk 14-15 bandı gelecektir diyor. İlk bu seviyeler gelecektir. Onun için bunlara da bakabilirsiniz. Bu hisseleri de değerlendirin. Uzun vadeli teknik olarak maliyet düşürme yerleri, destekleri, dirençleri buralar 11.82'nin üstüne de atması önemli arkadaşlar. Atmazsa 9.97'ye ilerleyen dönemlerde geri yani buradan bir tepki geldi 11.82'den düşüp 9.97'ye gelebilir. Oradan tekrardan 14'e doğru yolculuğuna devam edebilir arkadaşlar. Ama buralar gerçekten kademeli alım için 8.52 ve 6 gerçekten çok uygundur. Hani buralarda da ufak ufak böyle maliyet düşürme, tavandan yakalanan arkadaşlar için maliyet düşürmeler yapılabilir. Sürekli maliyet düşürmeden bahsediyorum. Bakın endeksin zaten ufaktan bir negatif göstergesi olmasından dolayı biz ne diyoruz arkadaşlar? Nakit pozisyonumuzu bir tık daha arttırıyoruz. Endeks pozitife girerse zaten bu sefer doğru hisselerde, zararda olduğumuz hisselerde veya gidecek gitmesini beklediğimiz düzeltmesini yapmış. Bu arada bu düzeltmedir arkadaşlar. Bir düşüş değil. Şunu söyleyeyim. Bu bir düzeltmedir. Düşüş değildir arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Şirketlerin düzeltmeleri her zaman doğru, sağlıklı yükselişler için önemlidir. Nakit pozisyonlarımızı muhakkak koruyoruz. Çünkü tavandan yakalanabiliriz arkadaşlar. Düzeltmelerdeki hisseleri alıyoruz ya da giden hisseleri alıyoruz. Bunlar önemli dediğim gibi ve sabrediyoruz. Sabrettiğimiz zaman inanın bana içiniz rahat olsun, dediğim seviyelere hisseler gelir. Çünkü çoğu yıllardır test ediyorum. Benim ters çekmiş olduğum Fibo seviyeleri bugüne kadar yanılmadı arkadaşlar. Bugünden sonra da çok yanılacağını düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.